Yani bizim büyük yapım şirketlerinin sahipleri bir araya geldiğinde rekabet kurulu hemen basıyor ve ne yapıyorsunuz diyor. Şimdi böyle olduğu zaman da hani çok büyük bir yapım şirketi olmasına fırsat verilmiyor zaten. Öyle olmalı, öyle köklü olmalı ve bunlardan birkaç tane olmalı ki bir endüstri olabilsin. Endüstrinin içinde de filmler döner, endüstrinin dışında da filmler döner ama önemli olan onlardan biri olabilmek. Sinema meselesindeki şey gelince Amerika'da bu işi yapan insanlar, tek filmi olan insanlar var. Bizim çok beğendiğimiz oyuncularla çekilmiş, yıllar öncesinden çekilmiş falan ama yönetmenine bakıyorsunuz başka bir daha film yapmamış. Hayatında o meseleyle ilgili o filmi yapmak istemiş ve onu yapmış.
Cansel bir şey diyecek.
Bağımsız film sektörü Türkiye'de evet yok yani.
Pardon Serkan.
Bunu söyleyebiliriz. Bu yüzden zaten Türk filmleri yurt dışına gidiyor.
Çünkü dağıtımda başlıyor bağımsızlık.
Yurt dışında daha değerli oluyorlar yani bir şekilde.
Yani fikrin şey değil.
Bütün filmler yani gerçekten hani sanat içerikli olan filmler yurt dışında daha değerli oluyorlar. Ve mesela Fransa'da bir şey sektörü de var. Yani insanların mesela bağımsız film izleme multiplex sinemaları var. Marine Carnet'i tanıyorsunuz. MK2 film sinema sektörü. Bunun bir sektörü var gerçekten de. Yani Amerika'da nasıl indie sineması varsa Avrupa'da da var. Türkiye'de de olması gerekiyor ama bu da yavaş yavaş.
Talep oluşturuyor çünkü. O taleple
Şöyle bir
Ya bu arada
besliyor çünkü.
şey yapalım mı?
ya
Pardon bir saniye Serkan, eğer önemliyse bölmek istemem.
yo.
Şöyle bir şey yapalım. Şimdi Türk sinemasındaki erkek hikayeleri meselesini de konuşmak istiyorum ama bu çok güzel gidiyor. Haftaya bir işiniz var mı? <laughs> Haftaya aynı kadro, aynı saat. Bu bölümü burada erkek hikayelerini konuşalım. Bağımsız meselesini haftaya konuşalım bir işiniz yoksa. Vallahi bir çıkışta konuşalım. Olabilir.
Tamam.
Türk televizyon tarihinde de böyle bir garabeti de ilk kez ben yapmış oldum. Aynı konuklarla iki hafta. Hatta sonra da beraber devam ederiz programı. Kış boyunca işiniz var mı?